Sevgili oyun severler, sevgili Zula severler, yeni bir rekabetçi videosuyla beraberiz. Şöyle bir bakıyorum. Takımda yine chatten alımlar yaptım ve Ali kardeşim şu anda oyunda. Ne oldu dayı az önce ya? Konuşmama müsaade etmediler ya. Ha, seni gördüm kardeşim. Yeni katılanlar abone olup like atarak destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Zıplarsa vururum chat. Bak zıplasın bir kere zıplasın ya. Zıplasın kafasını. Ama ben dedim zıplarsa dedim yapıştırırım dedim. Ben rushlıyorum beyler.
Mavi kutu. Geldiler.
Zula kazandı.
Hadi bakayım he. Evet, 10.000 abonede sizin olacak.
Bomba bölgelerini koru.
Spiker araya girdiği için bir daha söyleyeceğim. 10.000 abonede sizin olacak bu hesap. Günden güne gelişiyor. Rankını da elite doğru kasıyoruz şu anda. Chat'ten aldığım kardeşlerim, arkadaşlarımla mükemmel bir şekilde rankımızı kasıyoruz. TK atacak bu.
Zula kazandı.
2'ye 0 gidiyorum. 2-0 oldu. Her round bir kill alsam yeter herhalde. Her round bir kill alırsam 10 kill'lik video olur. Ve o zaman şöyle bomba atayım da çıtır olsun ya. Oy kardeşim. Bomba atacağım, bombayı öldürmem gerekiyor. Ya da şunun üstüne çıksam atarlar mı ki buraya bomba? Vallahi attı buraya da bomba. Çıkma çıkma.
Birinci mavi geldi bak.
Altta ya, Amer koşuyor. Çöpte.
Gladio kazandı.
Beyler yanlış hissetmiyorsam galiba ghost yedik.
Birinci maviye gelen var. Baran geldi.
Bomba bölgelerini koru.
Bu kadar da hep aynı kişi vurmaz değil mi? Hep aynı kişi vuruyorsa bilin ki o ghost'tur.
Машина сыдырмыш
Metehan aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Yallah Tazik.
Zula kazandı.
Smokların arasından Ganikos. Hadi bakayım he.
Bomba bölgelerini koru.
Siz beni ne sandınız Kamiller? Bak şimdi MK3'ü kafasına atayım da. Uy, patlamış mısın? Kardeşim sakin.
Nokta çıkma sorayım. Helal.
Zula kazandı.
Alırım anahtarını yenim.
Bomba bölgelerini koru.
40 like'ımız olmuş. 13 kişi de izliyor. İzleyen, destekleyen, like atan herkese teşekkürler. Sizin için 10.000 abonede vereceğim bu hesap Elite rank'a kadar kasıyorum. Cümle kuramadım tabii ki de. İzleyen kalmış ya. Ghost kalmış. Buna tek mermi. Birden fazla mermi atmayacağım. Buna tek tek sıkacağım.
Mavi de abi. Çıktı mavi kapı geldi.
Bekle kardeşim sen. Ben bir Groza'yla çıkayım kapıdan. Yani işinden nasıl geçiyorum bak. 15 kişi izliyor. 42 like'ımız var. Teşekkürler. Tabii kardeşim. Yeterli mi bu? Kapı çıktı.
Zula kazandı.
Helal be abi.
Devre.
Eyvallah. Tekimi yolladım bu arada.
Roller değişiyor.
16 kişi 42 like'ımız olmuş. Yeni katılanlar hoş geldiniz. Aynen. Alttan biraz oynasam mı ki ya? Çamaşır baksın biri.
1 vs 4 clutch round.
Bir piklemiyor adam.
Gelecek o, gelecek. Helal. BMR. Bu arada hala video like atmayan varsa like atıp abone olarak destekte bulunabilirsiniz. Oo, bir canım kaldı benim.
Gel be gel.
Bomba kuruldu.
Ev mi kurdun?
Gelecek.
Kırmızı. Kırmızı var.
Zula kazandı.
Helal.
İyi mi böyle birader? Dağları döndüm tek başıma. Biri çamaşır.
Tamir var canım bir.
Bomba kuruldu.
Bez mi dolaştın gerçekten?
Zula kazandı.
Bura beyler.
Gel.
Galiba bu sefer çok sert geçtim ya.
Zula kazandı.
Eline sağlık.
Maçı kazandın.
Good game bro. 17-7 3 oynamışız. Değişik bir maç oynadık. Takımdakilerin eline koluna sağlık. Karşı takımdakilerin eline koluna sağlık. Ghost hariç parantez içinde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer videom hoşunuza gittiyse, kanalımda ilginizi çektiyse like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada bu hesap 10.000 abone sizin olacak hesap. Rankımız da %91 elmas olmuş. Elite doğru ilerletiyoruz hesabı. Sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.